İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbekumüllezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إنكم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala cumanızı mübarek eylesin. Rabbim şu fani olan dünya hayatının sonunda razı olduğu kullarından olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Allahümme amin.
Ahir zaman diyoruz, ahir zamanı yaşıyoruz. Aslında yaratılmış olan bütün kullar hep bu korkuyla yaşamışlar. Acaba ahir zamanda mıyız? Çünkü insanın olduğu bir yerde birileri iyiyken birileri hep kötü olmuştur. Birileri Müslüman iken birileri kafir olmuştur. Dünya yaratıldığından beri hep kafirler çoğunluk olmuştur. Hep kötüler çoğunluk olmuştur. Ama kazanan hep Müslümanlar olmuştur. Kötüler hiçbir zaman kazanamamışlardır. İşte yine böyle zor günlerden, zor zamanlardan geçtiğimizin hepimizin malumudur. Fitneler, ihtilaflar, din adına konuşanların çoğalması. Herkes benim dediğim doğru diyor. Herkesin bir delili var gibi gözüküyor. Kim işkembeden konuşuyor, kim Kur'an ve sünnetten konuşuyor? Ortalık karışmış bir durumda. Dolayısıyla herkesi kuşatmış olan bir fitneden bahsetmek istiyorum. Öyle bir fitne ki kişi ne yapacağını bilmiyor. Kime kulak verecek, kimi dinleyecek, kişi karıştırıyor. İşte böyle bir zamanda, böyle zor günlerde imana sahip olmak, imanı korumak, elde kor ateşi tutmak gibidir kardeşlerim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا تَذْهَبَ الدُّنْيَا. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki dünya hayatı son bulmayacaktır. Hatta yemurrar racule bil kabri. Adamın bir tanesi bir kabrin başına gelecek. Feyetemerraga aleyh. Kendisini kabrin üzerine atacak. Yekulu ya leyteni mekane sahibi hadil kabri. Keşke şu kabirde yatan ben olsaydım demeden dünya hayatı son bulmayacaktır diyor. Evet, kişinin başına öyle belalar, öyle musibetler, öyle imtihanlar gelecek ki kabirde yatanın yerine şurada yatan keşke ben olsaydım demeden diyor, dünya hayatı son bulmayacaktır. Ama lütfen dikkat edin. وَلَيْسَ بِهِ الدِّينَ. Onun başına gelen bu şeyler dini yüzünden gelmeyecektir. وَمَا بِهِ اِلَّا الْبَلَاء. Onun başına gelenler dini yüzünden değil, başına gelen belalar yüzünden o böyle olmayı isteyecektir. Yani kendisini o kabrin üzerine atması, keşke şurada yatan ben olsaydım demesi diniyle alakası yok. Başına gelen belalardan dolayı, musibetlerden dolayı bunu temenni edecektir. Elbette bir insanın karşı en büyük musibet, en büyük bela diniyle alakalıdır. Allah Azze ve Celle nasıl dua ediyoruz? Allahümme la tec'al musibetena fi dinina.
Allah'ım bizi dinimiz konusunda musibete uğratma. Niçin? Bir insanın uğrayacağı en büyük musibet diniyle alakalıdır. İnsan dinini bilmez. Bu bir musibettir. İnsan dinin delillerini bilmez. Bu bir musibettir. İnsan Allahu Teala nasıl imanı bilmez. Bu bir musibettir. Çünkü şöyle bir iman yok. Ben Müslümanım, babamdan kaldı, miras kaldı, ben de gidiyorum. Böyle bir iman nerede var Kur'an'da ve sünnette? Bu yüzden dolayı bu zaten başlı başına bir musibettir. Ama Müslümanların da dini konusunda musibete uğramaması için Allahu Teala'ya dua etmemiz lazım. Çünkü kardeşler biz ne için yaşıyoruz? Dinimiz için yaşıyoruz. Yaşamış olduğumuz bu dinle Allahu Teala bizi musibete uğratırsa halimiz ne olur? Tabi bir de şeytan var. Şeytan da hiç boş durmuyor zaten. Ufacık bir şüpheye, ufacık bir tereddüte girdiğin zaman hemen seni kuşatıyor. Etrafını orada sarıyor. Etrafını seni sararak kuşatıyor. Ne için? Seni dininde musibete uğratmak için. Yani seni dininde şüpheye götürmek için. İşte böyle şeytan boş durmayacak. Öyleyse kardeşler öyle günler gelecek ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi badiru bil a'mali diyor. Amel yapmakta acele ediniz. Fitenen ke kıta'il leylil muzlimi diyor. Karanlık geceler gibi fitneler üzerinize çökmeden acele edin diyor. Ne için? İyi işler yapmada, hayırlı işler yapmada acele edin diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Niye kardeşlerim, niye? Yusbihur raculu mü'minen ve yumsi kafiran. Kişi mümin sabah olacak, akşam kafir. Ve yumsi kafiran ve yusbih müminen. Akşam kafir, sabah mümin olacak. Allah bizleri muhafaza buyursun. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü söylüyorum. Sabah evimizden Müslüman çıktık. Doğru, elhamdülillah. Ama akşam Müslüman döneceğimizin garantisi olmayan günlerde yaşıyoruz. Akşam Müslümanız ama sabaha Müslüman kalacağımızın garantisi olmayan günlerde yaşıyoruz. Ne bu kalesizlik, ne bu rahatlık, nereden geliyor bu rahatlık? Yebi'u dinehu bi aradın mined dünya diyor aleyhissalatu vesselam. O kişi dinini az bir dünyalık karşı satacaktır. Evet, dinini dinini kişi dinini az bir dünya metası karşısında satacaktır buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Öyleyse kardeşler, Allah için dikkatli olalım. Bugün dikkatli olmak zorundayız. Her şeyi önemsemek zorundayız. Din basit bir şey değildir. Din Allah'ın dinidir. Kimseyi bu dinle oynamasına Allahu Teala müsaade etmez. Bu din Allah'ın dinidir. İslam dinidir. Öyleyse hiçbir şeyi, hiçbir hatayı, hiçbir günahı basite almayacağız. Bakın Enes bin Malik radıyallahu anh. Bakın ne diyor?
İnnekum leta'melûne a'mâlen hiye edakku fî a'yunikum mineşşi'ri. Sizler diyor kıl kadar önemsemediğiniz işler yapıyorsunuz. Kıl kadar bile değer vermediğiniz işler yapıyorsunuz. Kunna ne'udduha ala ahdi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Yani minel muhlikat. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında onları helak eden günahlardan sayıyorduk. Kardeşler, tabiinin alimlerinden bir tanesi söylüyor bunu. Tabiinin, tabiin dönemindeki insanlara diyor ki sizler ne yapıyorsunuz? Hiç önemsemiyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Biz diyor sizin yapmış olduğunuz bu amelleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında helak eden günahlardan sayıyorduk buyuruyor. Bakın, dikkat edin, dikkat edin. Peki ya şimdi bizleri görse ne derdi acaba? Şimdi bizleri görse ne derdi acaba? Bu rahatlığımızı görse ne derdi acaba? Sanki dünyada İslam'ın sancağı dalgalanmış gibi görse ne derdi acaba? Sanki dünyada yeryüzünde İslam hakim gibiymiş gibi yaşayan bizleri görse ne derdi acaba? Şirki önemsemeyen bu dünya insanlarını görseydi, küfrü önemsemeyen bu dünya insanlarını görseydi, haram mı, ne olacakmış canım diyen bu insanları görseydi, bizleri görseydi, zinanın peşinde koşan, haramın peşinde koşan, faizin peşinde koşan, boş işlerin peşinde koşan bu dünya insanlarını bizleri görseydi, acaba bize ne derdi, ne derdi düşünebiliyor musunuz? Ne derdi? İşte bakın, çok açık bir muhasebe. Muhasebe çok açık kardeşler. bin dört yüz yıl önce söylenmiş olan bir söz ve bugün bizi titretmesi gereken bir söz. Öyleyse kardeşler, bizler bize verilen nimet olan İslam'ın, hidayetin kıymetini bilmek zorundayız. Peki ya gerçekten biliyor muyuz? Allahu Teala'dan bize vermiş olduğu bu hidayet nimet için ona şükrediyor muyuz? Ya Rabbi, sen bize hidayet etmeseydin biz sapıp, şaşırmış, yolunu kaybetmiş bir haldeydik. Virane bir haldeydik. Sen bize hidayet ettin, sen bize lütfettin, sen bize imanı giydirdin, sen bize imanı zinet kıldın diye Allahu Teala şükredebiliyor muyuz? Bir düşünmemiz lazım kardeşler. Bunu düşünmemiz lazım. Çünkü hidayet Allah'ın elinde olan bir şey. Ve Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor ki Vallahu yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. Evet, Allah dilediğine hidayet eder ve onu sırat-ı müstakime götürür. Evet, Allah bakın dilediğine diyor, dilediğine, istediğine Allah hidayet eder diyor. Ve Allah Azze ve Celle hidayet edebilir ama bu hidayet üzere ölmek garanti değildir. Müslüman olabilirsin ama Müslümanca ölmeyebilirsin. Çünkü Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Allah dilediğini izzetlendirir, dilediğini zelil kılar.
Dilediğini Müslüman kılar, dilediğini kafir kılar. Biyedikel hayır, hayır Allah'ın elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Ve Allah'ın her şeye gücü yeter kardeşlerim. Allah'ın her şeye gücü yeter. Bakın farkında mısınız değil misiniz? Birçoğunuz farkındasınızdır. Allahu Teala her gün bize on yedi defa namazlarda okumuş olduğumuz Fatiha suresinde aslında dua yaptırıyor. İhdina sıratal müstakim diyor Allah Azze ve Celle. Değil mi? Biz nasıl dua ediyoruz? Ya Rabbi bizi sıratal müstakime ilet. Sıratal müstakime ulaştır. Evet, sıratal müstakim nedir kardeşlerim? Nedir sıratal müstakim? A cemaatinin yolu sıratal müstakim, B cemaat sıratal müstakim, X hoca, F hoca, Z hoca. Bırakın bunları. Geçin bunları, geçin, geçin. Cemaatlerle, hocalarla, vakıflarla, derneklerle övmeyi bırakın artık, bırakın. İhdina sıratal müstakim Allahu Teala'nın Kur'an'da beyan ettiği üzere bakın. Allahu Teala'nın diyorum Kur'an'da beyan ettiği üzere ve men yuti'illâhe ve rasûl fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şuhedâi ve sâlihin dedi. Allahu Teala'nın kendisine nimet verdiği kimseler sıratal müstakimin yolculardır. Yani nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihler, onlar sırat-ı müstakimin yolunun yolcularıdır. Öyleyse Allahu Teala'ya böyle dua ediyoruz. Allah'ım bizi hidayet ettiğin kullar arasına koy diye. Allah'ım bizi sırat-ı müstakime ulaştır diye dua ediyoruz. Yani etmiyorsak da etmek zorundayız. Çünkü garanti değil. Allahu Teala kalbimizden imanı alıverirse ne olacak halimiz? Hiç düşünüyor musunuz? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ilimde derinleşmiş olanlardan bahsediyor. Onların dualarından bahsediyor. Nasıl dua ediyorlar biliyor musunuz? Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ba'de iz hedeytena. Rabbimiz bize hidayet ettikten sonra kalplerimizi geri hidayete alma, eğriltme. Kalplerimize hidayete alma diye dua ediyorlar. Ve heb lena min ledunke rahme. Bize katından bir rahmet ver diye dua ediyorlar. Kim? İlimde derinleşmiş olanlar. Bakın nasıl dua ediyorlarmış. Ben Müslümanım, alimim, ben Ebu Hanife'yim, ben İmam-ı Şafii'yim deyip kimse oturmamış. Böyle bir Müslüman modeli yok tarihte ya. Veil olsun bize. Böyle bir Müslüman yok tarihte, yok. Ebu Hanife de yok, İmam-ı Şafii de yok, İmam Malik de yok. Allah hepsine rahmet etsin. Böyle bir Müslüman nesil olmamış. Maalesef dünyada şu anda karanlığın içerisinde, gafletin içerisinde boğula boğula ölümü bekleyen insanlar gibiyiz. Sanki denize atmışlar bizleri, boğulmak için bekliyor gibiyiz. Çırpınan yok, mücadele eden yok, koşturan yok. Halimiz ne olacak kardeşler? Bakın koca koca alimler, ilimde derinleşmiş olanlar bile böyle dua ederken biz acaba ellerimizi kaldırdığımız zaman Rabbimiz hidayetten sonra kalplerimizi saptırma, hidayeti bizden alma diye dua edebiliyor muyuz kardeşler? Evet.
Allahu Teala'yı en çok tanıyan insanlar yapmış olduğu dua bu. Peki ya önderimiz, liderimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin duaları? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nasıl dua ediyordu? Allahümme inni es'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. Bakın duanın başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan ne istiyor? Ne istiyor? Villa mı istiyor? Ne istiyor? Çocuk mu istiyor? Ne istiyor kardeşlerim bakın. Allahümme inni es'elukel huda huda huda. Allah'tan hidayet istiyor, hidayet. Hidayeti için insanlara hidayetin yollarını açması için dünyaya gönderilmiş olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan hidayet istiyor, hidayet. Lütfen düşünün bunu. Düşünün bunu. Onun sapıtma imkanı yok. Onun cehenneme girme imkanı yok. Buna rağmen Allah'tan hidayet istiyor, hidayet. Yine başka bir duasında nasıl dua ediyor? Nasıl dua ediyor? Allahümme ya musarrifel kulub. Ey kalpleri sarf eden Allah'ım, çeviren Allah'ım. Sarrif kulubena ala taatik. Bizim de kalplerimizi sana itaate döndür, sana itaate çevir diye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyor. Bakın ashab-ı kiram radıyallahu anhum Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evinin kapısını çalıyorlar. Müminlerin annesi Zeynep binti Cahş'a bir rivayette soruyorlar. Ey müminlerin anası, ey bizim anamız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ev halini iyi biliyorsunuz. Onun en çok yaptığı dua nedir bir söyler misiniz diye sorduklarında hangi cevabı alıyorlar biliyor musunuz? Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena sebbit kalbi ala dinik. Bakın Allah'ım benim kalbimi senin din üzerine sabit kıl diye dua ediyormuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Vallahi benim bir garantim yok. Yanlış anlamayın. Sizin de bir garantiniz yok. Kimsenin bir garantisi yok. Öldü, sala, yıkadılar, namazını kıldılar, arkandan Yasinler. Seni kurtaracak mı zannediyorsun? Kurtaracak mı zannediyorsun? Senin imanın yoksa, peygamber ittiban yoksa, gerçek bir mümin değilsen kurtulamayacaksın, kurtulamayacaksın. Aç kulağını ve dinle, hakikati işit, Allahu Teala'ya dön, ona teslim ol. Çünkü fitneler kapıda. Çünkü fitneler kapıda. İnsanları kandıran hocalar kapıda. Her gün birileri kandırılıyor. İşte bu yüzden aklımızı başımıza almak zorundayız. Müminlerin annesi Zeynep binti Cahş Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Ey Allah'ın Resulü, sen niye bu duayı çok yapıyorsun? Niye? Niye niye? Senin geçmiş günahların bağışlandı. Gelecek günahların bağışlandı. Allah seni cennetine koyacak. Sen niye bu duayı çok yapıyorsun?
Nasıl cevap veriyor biliyor musunuz? Adem oğlunun kalbi Allah'ın iki parmağı arasındadır. Allah dilediğini hidayete çevirir, dilediğini sapıklığa çevirir diyor işte bundan dolayı. İşte gördünüz mü? Eğer bizim kalbimizde nifak olursa, eğer bizim kalplerimizde yamukluk olursa, eğer bizim kalplerimizde inanmış olduğumuz din hakiki anlamda oturmamışsa, işte kalpler Allah'ın iki parmağı arasında dilediği şekilde çevirir. Var mı garantimiz? Anladınız mı şimdi bu garantimizin olmadığını? Hiçbir garantimiz yok kardeşler. Öyleyse imanı içselleştireceğiz. İmanı en güzel şekilde yaşamaya çalışacağız. Allahu Teala'dan durmadan hidayet isteyeceğiz. Allahu Teala çünkü bize emrediyor. Neyi emrediyor biliyor musunuz? Ondan hidayet istememizi bize emrediyor. Kutsi bir hadis-i şerif. Kâlallahu azze ve celle, uzun bir hadis-i şerif. Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytehu. Ey benim kullarım, hepiniz sapıtmışsınız. Hepiniz yanlış yoldasınız. Ancak benim hidayetlerim müstehda. Festehduni ehdikum. Öyleyse benden hidayet isteyin. Bakın, öyleyse benden hidayet isteyin. Bu bir emirdir. Allahu Teala bize emrediyor. Ey kullarım diyor, benden hidayet isteyin diyor. Allah'ım biz senden hidayet istiyoruz. Allah'ım biz senden hidayet istiyoruz. Allah'ım biz senden hidayet istiyoruz. Bize hidayette kıldığın kullarında eyle bizleri. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yine bir duasıyla hutbemi bitiriyorum kardeşlerim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem belki de bütün Müslümanların ezberlemesi gereken, belki de bütün Müslümanlar öğrenmesi gereken bir duayı yaparak bize öğretiyor. Buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Allahümme inni es'eluke sebate fil emri. Allah'ım senden dinde sabit kalmayı istiyorum. Bakın birinci duaya bakın. Dinde sabit kalmayı istiyorum. Kardeşler, dinde sebat yoksa artık hiçbir sebat olmaz. Önce dinde. Bakın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme inni es'eluke sebate fil emri. Allah'ım senden dinde sebat istiyorum. Dinde sabit kalmayı istiyorum. Vel azimete aler rüşdi. Ve doğrulukta azimli olmayı istiyorum. Yani her zaman doğru olmayı istiyorum. Her zaman, her koşulda doğru olmayı istiyorum. Ve es'eluke şükra ni'metik. Nimetlerine karşı şükretmek istiyorum. Ve husne ibadetik. Sana en güzel şekilde ibadet yapmak istiyorum. Ve es'eluke kalben selima. Senden selim bir kalp istiyorum. Selim bir kalp. Şirkin küfür olmadığı, yalnızca Allah'ın hakim olduğu bir kalp, bir hayat istiyorum. Ve lisanen sadika. Ve senden doğru bir lisan, doğru bir dil istiyorum. Her zaman doğru olan bir dil istiyorum.
Ve es'eluke min hayri ma ta'lem. Bildiğin her türlü hayrı senden istiyorum. Ve e'udhu bike min şerri ma ta'lem. Yine senin bildiğin bütün şerlerden sana sığınıyorum. Ve estağfiruke lima la ta'lem. Ve senin bildiğin bütün günahlarımdan sana tövbe ediyorum diye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine dua ediyor. Kardeşler biz de Rabbimize dua edelim. Çünkü Rabbimiz Tebareke ve Teala ayette buyuruyor ki ve kâle rabbukum ed'ûni estecib lekum. Rabbiniz dedi ki bana dua edin, ben de size icabet edeyim. Öyleyse bugün hidayet üzere kalmak istiyorsak, Müslümanca kalmak istiyorsak, Müslümanca ölmek istiyorsak Allahu Teala'dan her gün ama her gün, gerekirse her namazımızda, gerekirse her dua vaktinde isteyeceğimiz birinci şey hidayettir arkadaşlar. Allah Subhanahu ve Teala kendisinden hidayet istediği kullarına eylesin. Allah Subhanahu ve Teala hidayet üzere kıldığı kullarına eylesin. Amin, amin, amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve estağfiru ve tubu ileyh ve huvel gafurur rahim.